Merhaba arkadaşlar. Daha önce beni izleyenler görüntüdeki cihazı gördüklerinde eminim hatırlamışlardır. Evet, böyle bir projeyle uğraştığımı söz etmiştim. Evet, şimdi arkadaşlar bu projemizde şöyle söz edelim. Bu bir desulfatör ama gelişmiş bir desulfatör. Bu da bir desulfatör. Fakat bu daha gelişmiş bir desulfatör. Daha doğrusu aynı zamanda akü testimizi de yapmakta. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuradaki komuta kademesini geçtiğimizde 1.3 amperlik. Böyle yaptığımızda 7 amperlik, böyle yaptığımızda ise 9 amperlik, böyle yaptığımızda ise 60-75 amperlik akülere kadar kontrol etme yeteneğimiz var. Evet, burada da şarj cihazımız 6 ampere kadar yaklaşık veriyor. Şu anda buna bağlı 9 amperlik bir akümüz var. Ve burada akü testini yapmak için anahtarımız var. Bu şekilde de desulfatöre geçiyor. Ve desulfatör anahtarlamamız. Ve burada da desulfatörün çıkışındaki 55 voltluk 60 voltluk gerilimi görebiliyorsunuz. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bu 230-240 voltluk bir gösterge olduğu için ibre az oynayacaktır. Çünkü gerçek değerlerini verecektir. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şarj cihazımızı ayıralım ki kısa devreye maruz bırakmasın. Şarj cihazımıza zarar verebilir. O yüzden sadece aküyle bağlantımız var. Arkadaşlar şimdi burada bakın, bu akümüzü öncelikle şarj ediyoruz. Akümüzde şu anda 9 amperliğe göre açıyoruz buradan. Şuradan anahtarlamamızı devreye sokuyoruz ve burada marş motoru basarmış gibi bir simülasyon devreye giriyor. Basıyoruz. Evet. Evet. Ve akü kendini toplamaya başlıyor. Bu ne demektir? Akümüzün iyi olduğunu gösteriyor. Şayet akümüz bozuk olmuş olsaydı bu 12.8'de veyahut da çok daha aşağılara düşecekti. 12.5'te kalacaktı. Yükselmeyecekti arkadaşlar. Evet, biz normalimize geçiyoruz. Bu testimizi yaptık. Diyelim ki yine bir şekilde yaptık ve ondan sonra bu konumda desulfatör kademesine geçiyoruz. Evet, burada Akü testi yapmayacağımız için bunu takabiliriz. Evet, taktık. Desülfatörümüzü devreye sokacağız. Lambamız yanacak. Evet. Şu anda 50-55 volt arası bir gerilim veriyor arkadaşlar. Cihazımız bir kare dalga veriyor. Bir kilohertzlik kare dalga veriyor. Ve plakalar arasındaki sülfatlanmanın oluşumunun dökülmesini sağlayacak. İnşallah. Evet. Şimdi bu cihazımızda daha öncesinde tasarladığımda burada görmüş olduğunuz gibi daha büyük bir göstergemiz vardı. Ve ayrıca cihazın içerisinde cihazımız 3-4 kademeden oluşmakta. Birincisi simülasyon yapmaya yarayan devre kat. İkincisi desulfatör katı. Üçüncüsü akü direncini gösteren kat. Ve dördüncüsü ise en önemli, akümüzün gerilimi düştüğünde otomatik olarak desulfatörü devreden çıkaracak kademe. Yani o da 12 voltta devreye giriyor ve röle çekmek vasıtasıyla akümüzü koruma altına almış oluyoruz. Evet, burada dediğim gibi bu kademesi de var. Ayrıca buraya ikinci bir gösterge eklendiği takdirde, analog gösterge eklendiği takdirde burada akümüzün iç direncini de gösteren bir devremiz söz konusu olacaktır. İnşallah yani onu da daha sağlıklı bir, daha geniş, daha görselli olan bir şeyi değiştirdiğimde daha da evet, görsel olarak daha da uygun bir cihaz olacak. Evet, ben bu projemi bitirmiş durumdayım arkadaşlar. Ve sizlere de bahsettiğim gibi paylaşacağımı söylemiştim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.